Evet, bugün mezuniyet balosuna birlikte hazırlanıyoruz. Ay nasıl da başlayacağım hiç bilmiyorum. Kendi kendime konuşmak çok tuhaf geliyor çünkü. Benim yüzümde egzama olduğu için bunu süreceğim önce. Zaten buralardan gözüküyor biraz. Ve geçmiyor. Taş takmak yerine şöyle iki tane toka buldum. Onları takacağım. Bunları takacağım. Çünkü öyle pek estetik durmuyor. İlk önce bunu kullanıyorum. Bunu elimle dağıtacağım. Şimdi kapatıcı süreceğim. Biraz fazla mı sürdüm? Kapatıcım bana biraz açık geliyor ama düzelteceğiz. Sorun etmeyin. Biraz göz kapağıma da sürüyorum. Ben bunu nasıl düzelteceğim? Şimdi bronzer süreceğim. Normalde bronzer'ı o kadar önemli görmüyordum. Ama son dönemlerde o kadar güzel olduğunu fark ettim ki. Çok bronz olmam lazım. En bronz ben olmam lazım. Şöyle birazcık da burnuma süreceğim. Ay yüzümde o kadar çok kapatıcı var ki şu an. Ay sizce yeteri kadar sürdüm mü? Çünkü bana hala fazla beyaz geliyor. Ve galiba yeni kapatıcı almam gerekiyor. Çünkü bu hani şundan daha beyaz. Sırf bugüne özel gittim allık aldım. Çünkü elbisem kırmızı ve benim pembe allığım vardı sadece. Ve açmadım videoda açarım diye. Sizinle birlikte deneyeceğiz. Çünkü ben bundan hiç kullanmadım. <gasps> Bu kadar yeter herhalde. Pudra süreceğim. Benim böyle çok eski bir tane far paletim var. Bunu kullanacağım. Şu rengi gözümün dış kısımlarına geçiyorum. Bir de şu simi süreceğim gözün iç kısımlarına. Ve şuradaki daha koyu olan rengi kullanarak eyelinerımın altına böyle gölgeli eyeliner gibi bir şey çekiyorum. Onun üzerine siyah kullanarak eyeliner çekeceğim. Fırçamda kalanla da gözümün altına biraz süreceğim. Maskaramı sürüyorum. Son olarak highlighter'ımı ve rujumu sürüyorum ve bitiyor. Önce parmağımla süreceğim. Ben highlighter'ı bütün yanağıma sürüyorum.
Bir de en son böyle bir toz allık fırçasıyla alıp komple böyle yanağıma geçiyorum. Dudak kalemi süreceğim. Ve son olarak da lip gloss sürüyorum. Bitti. Ben saçımı da yaptım ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, saçımı bozmadan bunu nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Şimdi kıyafetimi giyeceğim ve hazırım sonra. Takılarımı da değiştirdim. Son olarak vücuduma vücut losyonu süreceğim. Tada!